İRFANOĞLU Motor'dan selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz Honda P C X yüz yirmi beş. Arkadaşlar motorumuzun bugün yağını değiştireceğiz. Yağ nasıl değişir? Nelere dikkat etmemiz gerekir? Onları size göstereceğim. Öncelikle bunun için bir yağ tavası lazım. Yağ tavamızı altına koyduk. Bir tane on iki lokma, bir tane de cırcır. Bu on iki lokma ve cırcırla yağ tapasını açacağız. Yağımızı boşaltacağız. Sıkarken nasıl sıkılması gerektiğini de sizlere söyleyeceğim. Motor sahibi de burada. <clears throat> Sigara keyfi yapıyor. Şimdi kendisinden bizi çekmesini rica edeceğim. Bizi çeker misin? Gel. Burayı göster. Önce on iki lokmayı taktık. Tapamızı ucuna taktıktan sonra gevşetiyoruz ve açıyoruz. Yere yağ dökülmemesi için motoru öncelikle biraz yatırıyoruz. Şimdi salıyoruz. Yağımız iyice süzülsün diye kapağımızı da açıyoruz. Nefes alsın. Şu an yağ çok daha iyi bir şekilde süzülüyor. Bir de biraz sağ tarafa yatırdım mı içinde ne var ne yok hepsini akıtıyoruz. Biraz bekledikten sonra motoru düzeltip tapamızı takacağız. Evet arkadaşlar, yağımız iyice süzüldü. Yağın durumu bu şekilde. Kapkara. Yağ tapamızı tekrardan geri takıyoruz. Öncelikle elimizle boşluğunu alıyoruz. Diş tutmasın diye. Ondan sonra lokma ile tamamen boşluğunu aldıktan sonra cırcırla sıkıyoruz. Sıkma işleminde bayağı dikkat etmemiz gerekiyor. Neden dikkat etmemiz gerekiyor? Bu tapa yalama olursa Allah göstermesin motorun durumu sanayilik olur. Lokmayı cırcıra takıp sıkma yerine alıyoruz. Yapmamız gereken şu. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci de şu an sıkılaştı ya. Biraz itiyoruz. Bu kadar. Sonra çekiyoruz. Bu kadar. Daha fazla sıkıştırmıyoruz. Eğer daha fazla sıkıştırırsak yağlama ederiz.
Şimdi yeni yağımızı koyacağız. Yağımız G T X. Motorumuzun yağ yakma problemi varmış. Ondan dolayı biraz kalın yağ koyacağız. Bunlar normalde yedi yüz elli gram oluyor. Biz sekiz yüz gram koyacağız arkadaşlar. iki yüz ellinin az bir altına inecek. Evet, tam tamına bu kadar. sekiz yüz gram. sekiz yüz gram yağ koyduktan sonra tapamızı kapatacağız. Müşterimizi yolcu edeceğiz. İyice akmasını bekliyoruz. Evet, iyice aktı. Bu kapağı da kapatırken düz kapatalım arkadaşlar. Şurasını temizleyip iyicene kapatalım. Bunun da yalama olma gibi durumu var. O yüzden düz bir şekilde kapatalım ki yalama etmeyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.